Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Ee, yine uzun bir gün olmuştu on dört Eylül tarihi sayın arkadaşlar. Bizim için birçok farklılıkları, birçok yeni olayı gördüğümüz bir gün olmuştu. Ee, benim için de güzel bir gün olmuştu bu açıdan bakıldığında. Tabii şu an e, hatırlarsanız yağmurdan dolayı ayaklarım falan çamur, biliyor musunuz? Öyle çekerken çok acayip rahatsız oluyorum ama e, bu e, konsol kısımları çekmek istiyorum özellikle. Çıkma yaptığımız kısımları. Zemin kat burası. Burası birinci kat. Birinci katta balkon e, çıkmaları yaptığımız yerleri e, göstermek istiyorum. Hemen projeden de bir bakalım. Hemen kalıp planına geldim. Kalıp planı ne? Zemin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz normal kat tavanı kalıp planı. Demek ki buralarda artık hep aynı kalıp planı devam edecekmiş sayın arkadaşlar. Bakıyoruz, burada bir çıkmamız var. Bu çıkmamızın olduğu yer. Ee, şunu da tekrar hatırlatayım. Bakın bir fotoğraf ileriye gittim. Bakın şuralarda daha uzun olduğunu söylemiştim ve e, bu kısımlar balkondu. Balkonlarda parapet vardı. Bir alt katta görmüştük. Bir üst katta yine görürüz. Parapet vardı. O parapeti tutması için daha uzun olduğunu söylemiştim. Yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi farz edelim sizin şöyle havada durması gereken bir şeyiniz var. Tamam mı? Bunu nasıl dayarsınız? Gelirsiniz şöyle dayarsınız, değil mi? Bir destekten bahsediyorum. Havada tutmak istediğiniz şey şu. Ama farz edelim havada tutmak istediğiniz şey daha uzunsa, yine line'la çizeyim. Daha uzunsa, şu kadarsa mesela, o zaman bunu şöyle daha uzun bir şeyle dayarsınız. O zaman ne olur? Şu mesafe daha uzun olur bakın. Şu mesafeden kastım biri bu, diğeri de bu. Bu mesafe bakın daha uzun oldu. Oradaki parapetlerin e, altındaki bu tahtaların çıkıntı yapmasının tek nedeni budur sayın arkadaşlar. Yani siz de parapet yaptığınız yerlerde veyahut uzun beton atacağınız yerlerde böyle uzun yapacaksınız. Bu neydi? Bu işlemimizin adı penese işlemiydi. Bu ipin de çalıştırma aslında. Ee, yani e, kalıbın kiriş tahtalarının düzgün çalışıp çalışmadığını ipinde kontrol ediyor sayın arkadaşlar. Bunu birçok kalıpçı ustası yapmaktan imtina ediyor sayın arkadaşlar ama bir hatadır. Bu penese işleminin yapılması lazım. Çünkü o kirişler gerçekten oynayabiliyor. Çok basit bir şekilde oynayabiliyor. Hatta yani o kadar kolay ki onların oynaması. Ee, onların oynaması o kadar kolay olduğu için e, onun düzgün olması lazım. Ha buradaki bu ustanın biz aslında zannediyorum penese işlemini yap dedik. Bu ustanın sadece şuradaki çıkıntılı kısmı da kontrol etmiş olabilir. Şu an tam hatırlayamıyorum ama bu penese işlemi ve bu ipin de sürekli bakma, kontrol etme işlemi çok önemlidir sayın arkadaşlar. Bunu ihmal etmemeleri gerekir ustaların. Siz de bu noktada dikkatli olun. Hızlı ilerleyelim. Evet bakın diğer tahtasını çakıyor. O çaktığı tahta hangisiydi? Hemen gelelim. O çaktığı tahta şu. Bakın şu.
Bu iki çizginin işte arasında kalan tahta şu çıkıntıyı yaptıydı. Bu çıkıntıyı yaptıydı. İkisinin arasındakini birleştirdi. Devam ediyoruz. Evet, bizim merdivenimize geldik. Bakın merdivenimizin e, oradaki kirişinin kanat tahtası. Burası niye böyle? Burasında çünkü sahanlık olacak. Sahanlık e, orada beraber çalışacak. Kirişle beraber çalışacak sahanlık. E, bunun bu şekilde kesilmesinin nedeni de o sayın arkadaşlar. Bunların hepsinin yapılınca zaten tekrar göreceğiz. Ben size tekrar aktaracağım. Kiriş tahtaları da aşağıdan artık geldi. Yukarıya çakılıyor. Artık e, işlemimiz hızlanıyor. İlgili kiriş tahtası ilgili yerin altına geliyor. İlgili kiriş tahtası ilgili yerine, ilgili tahta ilgili yerin altına geliyor. Bu işlem bu kadar. Bunların kesinlikle karıştırılmaması lazım. Ustalar e, bazen üzerine isimlerini de yazar. Mesela der ki bu asansörün arkası der. Bu der işte sağ bilmem ne der. Sol bilmem ne der. Böyle yazdıkları da olur ama yazmasalar da yerlerini bilerek yukarıya almalı alırlar sayın arkadaşlar. Kanat tahtalarımızı görüyorsunuz, çakıyorlar. Hızlanalım. Bakın merdiven, merdiven çok önemli merdiven. Ne yaptı? Bakın ortasındakini de çekmiş. Ortasındakiden kastım ne? Burada merdivenimizin var mı? Şuradaki değiştirdiğimiz ortasına ilave ettiği bir, bir rıht daha ilave ettiydi. Rıht neydi? Her bir yükselen kısımdı. Bir basamaktı. Bir basamak daha ilave ettiydi. Onu yapmış. Bakın ve e, devam ediyor şu an. Sürekli bir yükseliş var. Gördünüz mü? Onları yapmış. Şimdi neydi? Buradan burayaydı. Ondan sonra buradan böyle, böyle, böyle. Gördünüz mü sayın arkadaşlarım? Bu işte zor olan hesap bu. Neden? Çünkü burası hem şöyle dönüyor hem de yükseliyor. Yani hem şöyle iki hareket var. Bakın elime dikkat ederseniz. Tek hareket değil. O yüzden zor olan hesabı falan zor olan kısımlar bunlar. Aynı zamanda hem bunu döndüreceksiniz hem de e, bakın şurada görüyor musunuz? Kiriş taban tahtası şuraya denk gelmiş. Bu sahan burası kirişle beraber çalışacak. Sahanlık yoktu, pardon, bir önceki yerde yanlış söyledim. Şuradaki sahanlığı iptal ettiydik. Şu merdivenlerin demirleri şu kirişle beraber e, çalışacak şu an sayın arkadaşlar. Onun için devam edelim. Bakın döndürmüş. Şuradan da şuraya vermiş. Gördünüz mü? Şuraya kadar döndürüp bitiriyor zaten işi. İlerleyelim, zaten daha göreceğiz. Konsol kısmımız da bitmek üzere. Evet. Konsol kısmımızı da yaptılar. Artık e, artık kiriş kanat tahtalarını bitireceğiz. Hızlanalım.
Bakın merdiven kısmına döndük tekrar. Bir oraya gidiyorum, bir oraya. Çünkü her yerde sürekli farklı farklı işlemler var sayın arkadaşlar. Siz de ona göre komplike bir şekilde aklınızda tutun. <laughs> Bakın ne yapmış? Şey tahtasını yerini, hizası belli olmuş yani. Kirişin üstünden devam etmiş. Bakın şu, şu e, mahiyeye dayanmış. Şeyin altından devam ediyor. Bunların yapıldıkça daha iyi algılayacağız. Geliyor, dönüyor. Bir daha aynı şeyi yeri çektim. Sürekli her parça ilave ettiklerini de çekiyorum. Geliyor şuradan da şuraya çıkacak. Merak etmeyin. İyice şekillendikçe geriye dönük anlayacaksınız. Gerekirse şöyle yapın. Ee, gerekirse şu şekilde yapın sayın arkadaşlar. Bu merdiveni aşama aşama bitirelim. Aynı videoları döndürün. Baştan bir daha izleyin. Ee, ne yapılacağını orada bu sefer kestirirsiniz. Şu an yine biraz yağmur başladı. Yağmur başladığı için bakın ben farkındaysanız bakın şu biraz ses var, özür diliyorum, o yüzden durdurdum. Ee, koridor kısmında e, tahtalarını yaptıkları için ben oranın altına sığınıp çekiyorum farkındaysanız. Çünkü e, işte kameraya falan yağmur gelmesin diye. Bakın alıyor, yukarıya veriyor, alıyor, yukarıya veriyor, yukarıda çakılıyor, alıyor, yukarıya veriyor, yukarıda çakılıyor. Görüyor musunuz sayın arkadaşlar? Aynı burasınınki gibi. Burasınınki artık bitti. Bir taraftan şurada merdiven yapılıyor. Görüyorsunuz artık bakın bitirmiş tahtalarını. Ben oraya gidip çekemiyorum. Şimdi şurayı da bir in, bakın gördünüz mü? Şu arada ta şey döşeme tahtalarını çakmaya devam ediyor. Geçelim. Evet bakın. O da deminki merdiven. Ta, şey tahtalarını çaktı. Yağmurlu olduğu için o arayı biraz e, eksik şey yaptım. Bakın şey tahtalarını çaktı. O işte kalıp altı tahtalarını çaktı. Çakınca aslında e, nasıl döndüğünü net bir şekilde şu an algılıyoruz. Burada ustanın zorlandığı, hesap yapmaktaki zorlandığı kısmı bence anlamışsınızdır. Gerçekten de zor o hesabı yapmak. Şunların tam böyle nerelerde olduğunu, tam altlarının hesabını yapmak zor yani sayın arkadaşlar. Ustanın da hakkı var. Çünkü sürekli hem yukarıya doğru gidiyor hem dönüyor falan. Elindeki neydi? Elindeki elektrikli testereydi. Motorlu testereydi pardon.
Bakın bu da alt kısmı. Geliyor. Görüyor musunuz? Şurası kiriş. Kirişin içerisine merdiveni veriyor. Alttan çekmişim. Ondan sonra bakın. Burası diğer kiriş. Geliyor. Diğer kirişin içerisine işte bu demirlerden yararlanacak. Şu çaktığı tahtanı, bu çaktığı tahta ayağa kayıp aşağı inmesin diye sayın arkadaşlar. Çünkü yağmur yağ diye iyice durulmaz bir hale. Yoksa bu tahtayı burada bir anlamı yok. Çünkü o, o kısımlardan demir geçecek. Yağmur iyice her yeri ıslattı. Çok zor ve yorucu bir gündü ustalar için. Benim için keyifli ve keyifli ve farklı şeylerin anlatıldığı güzel bir gündü. Öyle bakın bir üstüne çıktım artık e, kirişlerin yerlerini gene buradan baktığımızda belli oluyor. Bu olayı nereden neyden yapıyorduk? Bakın oradaki her çizgi buydu. Bu kalıp tahtalı şey e, kalıp planıydı. Kalıp planında şunlar kirişlerdi. Hemen buradan inceliyoruz. Bakın o planın aynısı oldu. Görüyor musunuz kalıp planını? Şuraların e, şeyleri çakıldı. Ne yapıyoruz? Önce şunu çakıyoruz. E, kiriş taban tahtasını. Ondan sonra kiriş kanat tahtasını çekiyoruz. Üstüne de döşeme tahtalarını çekiyoruz. Tabii döşeme tahtalarının altında döşeme tahtalarını tutan işte mahyası oluyor. on aşağısı oluyor. otuz aşağısı oluyor. Bunlar genelde şeyle alakalı terimlerdi. Kalıpçılıkla alakalı terimlerdi. Önceki videolarda da herhalde bahsettim. Yine bir videoda tekrarını yaparız. Önemli değil. Burada hemen döndüğümüzde merdivenimizi inceleyelim. Bakın merdivenimiz artık yapıldı. Gördünüz mü? Şuradan geliyor, dönüyor, çıkıyor, dönüyor, geliyor. Ama o altındaki o mahya kısımlarını nereye koyacağı işte orada usta. Usta gerçekten iyi usta. Evet sayın arkadaşlar, böylelikle on dört Eylül tarihinin sonuna geldik. on beş Eylül tarihinde artık bu katın e, kalıbını yavaş yavaş bitirmeye doğru ilerleyeceğiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın sayın arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.